Selam. Bim Sümülatöre hoş geldiniz. Oyuna başlıyoruz. Hemen başlayalım, Türkçe yokmuş. Burada marketin ismini gir diyor. Biz de gireceğiz o zaman. Oyunun sesini de kısacağım bu arada. Süpermarket. Neyse, max bu kadarmış. Ben oyunun rahatsız edici müziğini kısıyorum. Oh be. Şimdi kapıda bunu böyle bir şey buldum. Ama biz bununla tek geçinemeyiz. Yani koskoca market diyeceğim de yarrak. Sadece bir tane şey var. Bunu ben de açarım. Çok kolay. Çok kolay. Neyse ya. Ağzımızı bağlamayalım. Bunun fiyatı bayağı bir şeydir diyeceğim de. Oha lan. 4 tane fazla ya bence. 5 tane yeter. Evet, geliyor ürünlerimiz kapıda. Yemek sepeti yanında bu kargoyu çok beğendim. Kargo gökten geliyor. Tövbe yarabbim tövbe. Ama kötü bir şey geldi de neyse. Hemen geçelim o kötü şeyleri. Vallahi bak. O level C5 kan kan. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Hemen fiyatlarını gireceğiz. Bize fiyatlarını gireceğiz. İndirelim fiyatlarını. Market piyasanın ben altına indireceğim. Çünkü yeni bakkallardan mesela bu fiyat pahalıysa almazlar. Eski bakkallarına gitmeye devam ederler diyeceğim.
Neyse. Bunun fiyatını 6 ayarlayacağım. 50 şu an 15 TL, yani dolar olarak 50 kuruş dolar. Neyse. Bunu da ben tam 5'te ayarlayacağım. Market piyasanın biraz üstü olabilir ama fazla üstü değil. Evet. Hemen bunu open yapıyoruz. Open Bim Supermarket Simülatör. Bizim bakkala gitmek için sıraya dizildiler. Baksana, ilk kişi sensin. O yüzden sana bir sürprizim olacak. İlk alışveriş eden kişi o olduğu için ona sürpriz yapacağım. Hem bak şu an 16 tuttu ya. Bizden bir kuruş hediye. İndirim kaçınılmaz. İndirim kaçınılmaz. Her gelen müşterimize her kartla tabi ödemiyorsa bir kuruş hediye, bir kuruş, tamı tamamına bir kuruş. 16 TL tuttu ya. Bizden bir kuruş hediye. Wow. Oo, adamın sevinçine bak. Böyle bu indirim yaptı ya, herkes geliyor. Uy, bir kuruş. Ya ben size söyleyeyim. Bir kuruş hiçbir yerde bir kuruşu bulamazsın yani. Gelin 25 dolara şey yapın. Ben de size bir kuruş vereyim yani. Gördünüz mü, kimseye bir kuruş bahşiş verdiğini göremezsiniz. Çünkü çok yüksek bir miktar yani. Benim sizden gelirim bir kuruş yetmiyor yani. 25 dolara alın bir kuruşunu. <laughs> Neyse. Bunun sesini de kesemiyor muyuz ya? Ne oldu şimdi? Bir şey mi yaptım ama ne yaptım? Ha tamam. Bunun sesini de kestik çok şükür. Evet, 5 tuttu. Göt sakal. Kaş kara ceylan gözüm. Oğlum kim dedi sana çık? Geceler boyu olsa seni olsa. Abi nakit dersiydin tamı tamamına bir kuruş şey yapacaktım. Vergiden Ya bak şimdi bu beyefendi 13 TL harcadı ya. Bizden bir kuruş kazandı. Görüyorsunuz yüzündeki mutluluğu. Kendi reklamı böyle yapılır yani. Ben şahsen Türkiye'de de yaşasaydım yani %99.99 ihtimalle ben burayı seçerdim. Aa, adamın bir kuruşunu vermeyi unuttuk. Ay, çok büyük bir miktarı maalesef ki vermeyi unuttuk. Öyle böyle değil. Bir kuruş. Abi sana ben bir kuruş veriyorum. Tabi senin aldığın bir kuruş. Neyse sana vermeyeyim. Sana vermeyeyim kardeşim. Neyse ya. Adımı attırmayın. Adımı attırmayın. Gel oradan bir sabah gelecek kardan aydınlık. İlk bölümü bitti. Bu arada ben niye unutuyorum ya videolarımın başında. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Unutursanız ben size unuttururum. Kardeş. Hadi hepinize hoşça kal. Bu serinin de sonuna geldik. Güle güle.